Metafizik bağlamda tartıştığımızda rutin bizim zihnimizde oluşanın tam aksine zorunluluğun mukabilinde olan demek. Rutin, alışkanlık aslında zorunluluğun karşısında olan demek. Başka bir tabirle şu, alışkanlık bozulabilir. Yani evet sürekli bir şekilde yapılabilir ama yapanın istisna ettiği, kimin alışkanlığıysa o, o istisna etmek isterse, bir olağanüstü hal meydana getirmek isterse, o rutine nispetle, o alışkanlığa nispetle ya da oradaki düzeni bozmak isterse bozabilir. Metafizik tartışmalarda ya da seviyede bunun örneği var mı? Var diyor kelamcılar. Kim on? Ne bu örnek? Mucize. Mucizeler kelamcılara göre ilahi kudretin kendi alışkanlığının e, bozulduğu bir olguya tekabül eder. Olaya tekabül.
Keramet de mi öyle hocam?
Keramet de böyle. Onlara göre. Kera, yani bunlar aslında keramet ve mucize gibi şeyler bu düşünce geleneğine göre kulun fiili değil. Biz hep velinin ve peygamberin ki işte e, keramet ve mucize gösterdiğini söyleriz ya. Hayır, bunlar onların fiilleri değil. Bu gelenekteki tartışmalar bağlamında düşünün. Kimin fiili? Allah'ın fiili.
Burada sebep-sonuç ilişkisi yok mu hocam?
Sebep sonuç ilişkisi yok bu iddiaya göre.
Keramet, kerameti gösterenle Allah'ın yaratması arasında gerçekleşen bir durum değil mi?
Yok, olayın kendisi için söylüyoruz. Yani keramet gösterenin yönelişi ve Allah'ın yaratması bağlamında değil bu. Fiilen meydana gelen olayın e, meydana getirilmesini sağlayan fail açısından bakıyoruz. O açıdan baktığımızda da burada bir zorunluluk söz konusu değil. Keramet de keramet gösterenin yahut mucize de mucize gösterenin fiili değil. Allah'ın fiili bunlara göre. Fakat bunun karşısında e, felsefe geleneği, yani Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd, işte ne bileyim Amiri, Sicistani, İhvan-ı Safa gibi düşünürlerin yer aldığı grup diyor ki e, alemdeki olayların serencamı bir rutin değildir. Yanlış bu. Rutin değildir. Rutin bize duyunun verdiği şeydir.